Hepinize selamlar, ben Erenalp. Bugün Minecraft'ta Skyblock serimizin ikinci bölümündeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Ve kafamın dibinde hemen kayda başlamadan bir iki saniye önce lap diye ağaç çıktı. Değişik. Bugün kaktüs farmı yapacağım ve elimde neden böyle 5 tane demir olduğunu merak ediyorsunuzdur. Bu normal bir server olmadığı için ve bunda da demirin ne zaman karşıma çıkacağını, çünkü bu haritayı ben internet üzerinden indirdim ve ufak ufak farmlara başlamak istiyorum. Bizim bugünkü amacımız şu karşı tarafa gideceğiz. Huni yapmam lazım. Demir bulamadım. Yani demiri çok sonralarda yapacağız çok büyük ihtimalle. Bu map'i araştıracağım biraz daha. Game Mode'dan 5 tane demir aldım. Bu bölümlüktü bu. Özürlerimi kabul edin. Dediğim gibi bu bölümlüktü sadece. Evet. Şimdi bugün yapacağım şey dediğim gibi kaktüs farmı. Hemen başlayalım. Öncelikle karşı tarafa yol lazım bize. Şöyle bir şey yeter. Yeter de artar bile. Şunları bırakalım. Su gerekebilir. Su bize gerekebilir. O yüzden suyu buradan alıyorum. Şunun ağaçları koyalım. Çubuklarımızı da alalım. Oo, burası da bayağı büyümüş. Güzel. Evet. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın. Buraya bu şekilde karşı tarafa gideceğiz. Bir önceki videoda gördüğünüz gibi her şey yaptım. Ondan sonra birazcık AFK bıraktım oyunu. F3T yaparak biliyorsunuz en son ne yaptıysanız o şekilde yapmaya devam. Mesela taş kazıyorsunuz değil mi? F3T'ye basın, kaynak paketleri yeniden yüklendikten sonra mouse'dan elinizi çektiğiniz takdirde, yani hiçbir tuşa basmadığınız takdirde o şey ağaç kesmeye devam edecektir. Hop. Şimdi sıkıntı şurada, o kaktüsler ve kumlar düşmemesi lazım yere. O yüzden kuma herhangi bir şekilde bir etkileşimde bulunmamamız lazım. Şu şekilde kayarsak eğer, aynen. Şuraya su koyacağım. İnşallah düşmeyiz diyorum.
Şöyle yaparsam herhalde oldu. Şuraya ineceğim su gidince. Biraz daha aşağı inebilirmişim. Aynen. Oo. Sakin. Şuradan suyu alalım. Ve buradan devam edelim. Şu şekilde kumlar yere düşmeyeceği şekilde güzelce buraları kapatalım. Evet, kazma getirmedik. Neyse, sorun değil. Şu şekilde koyduğumuz zaman sanırım şuraya bir blok. Güzel fail dedik. Şurayı kırmam lazım hemen. Evet. Gördüğünüz gibi hepsi düştü. Eksiksiz kum almak istiyorum. Hatta ben bir şöyle yapayım. Base'e gideceğim. Şuradan. Aynen, düşmeden bir base'e gidelim. Kazma ve kürek alıp hemen geri gideceğim. Suyla işimiz bitti. Suyu koyabiliriz. Aynen öyle. Şöyle küreğimiz var. Kazmamız kalmadı tabii, kırıldı ben o kadar taş kazınca. 3 tane kırık taş. 2 çubuk. Güzel bir şekilde. Kaktüs farmımız kolay bir şekilde olacak. Burada obsidyen karpuz çekirdeği falan var. Obsidyen karpuz dilimi. Çekirdeği işte. Şu sandığı da beleş sandığımızı da alalım. Buradaki taş yolu kırmayacağım aslında. Normalde kırardım da kırmamaya karar verdim. Çünkü buraya farklı, yani adayı genişleteceğimiz zaman buraya doğru yöneliriz diye düşündüm. Bu arada arkadaşlar şu anda söyleyeyim. Ben şu anlık adanın estetiğine bakmayacağım. Yani adada şu anda benim için önemli olan ne varsa, nasıl diyeyim size şimdi? Mesela farmlara odaklanacağım. Daha sonradan restorasyon çalışmalarına gireriz. Yani dış görünüşü, işte o bu base'in, ama bunlar çok daha sonra, mesela 10-15. Bölümlerde falan. Ben o bölümlere kadar işte AFK balık farmı, nasıl diyeyim? AFK balık farmı, kaktüs farmı, aslında balık farmı da yapılabilirdi. Örümcek ağı falan çok iş onlar. Daha örümcek ağımız falan yok. Şimdi şuraya bir alan açmak istiyorum.
Ama ve lakin bakalım sandığımız var. Tamam, her şeyimiz var sanırım. Su lazım olacak bize. Sınırsız su. Onun için de yapmamız gereken bir şey var. Nether'a gitmek. Şimdi 10 tane obsidyenimiz var. Burayı Nether portalını, hatta şöyle yapalım. Burayı Nether portalı yapalım. Şu şekilde genişlik olsun. Evet, sanırım şurayı kır, koy, bir tık daha geri gidebilirim. Kesinlikle. Şimdi burayı yanlış koymamam lazım. 1, 2, 3. Kırık taş, basamağı. Şimdi şöyle gelecek ve bu şekilde. Şuradan aynı. Şimdi ama buranın bir tane daha kayması gerekecek. Çünkü burası 4'e 4 bir alan normalde. Şu şekilde. Şu an bir şey yanlış yapmış olabilirim. Bakmam lazım. Yani 4, bir saniye. Normalde 2 ya. 1, 2, 3 gitmem lazım. 3, kırık taş. 1, 2, burası ve evet. Kesinlikle bir hata yaptım. Game mode'a geçmeyeceğimi söylemiştim. Şuradan şunu yapmak sanırım kötü bir şey değil ya. Yani dediğim gibi kusura bakmayın tekrardan. Kesinlikle telafi edeceğim bu hatamı. Game mode alakalı. Zor durumda kalmadıkça game mode açmamaya çalışacağım. En azından öyle bir söz vereyim. Şimdi şunları içine atalım. Sandığı şimdilik şuraya koyalım. Tamam. Bize kova lazım, lav lazım. Su değil. Lav lazım. Ve kırık taş lazım. Bir de tahta lazım bir tane. Hatta şöyle dörtlü alabilirim sanırım. Şimdi buranın tam alt kısmına, yani burayı yakacak şekilde Bir düşmemek lazım. Şuraya bir lav koyacağım. Buranın yanması gerekiyor ama işte. Bir saniye. Şuradan al. Küçül, azal, bit. Şuraya koyarsam ne olur? Oo, çok yayıldı bu da. Kesinlikle çok fazla yayıldı. Evet. Burayı bir şekilde yakmam gerekiyor. Bakın burası yandı. Buralar yandı ama bizim asıl yanmasını istediğimiz yer yanmadı. Çünküsü yok. Yanmadı. Şuraya koyayım. Şunları alalım. Burası da aşağı doğru bitsin. Şunun yanmasını bekliyorum. Şu ikisinden birinin şuraya sıçraması için. Burası birazcık uğraştıracak sanırım. Ben devam ettireceğim videoyu burası yandıktan sonra. Evet, sonunda geldi. Kaydı kontrol ettim. Sonunda geldi burası. Çıldıracağım artık. Bayağı bir bekledim. Bir 15 dakika falan. Orasıyla uğraştım. Ondan sonra oradaki arkadaki kabarıklığı temizledim. Şimdi kırık taşları alıyorum. Basamakları. Kovamızı bırakalım. Şöyle düşmeyelim. Kovamız ve yemeklerimiz. Evet. Benim neye ihtiyacım vardı? Nether'dan buz alacağız. Buz ile de dedim. Bu ne böyle? Selamun aleyküm. Şimdi şuraları alalım. Buraya dokunmayalım. Şuraya gel ve git bir daha. Geldik. Hop, geri gitmeyelim. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi öncelikle sınırsız su kaynağı yapmalıyız. Kova ve şunlar yeterli sanırım. Şu şekilde dediğim gibi. Oh. Şurayı kır. Burası şey olmaması lazım. Şu şekilde kapandığı zaman bir de şuradan suyu alırsak eğer. Bunu ben nereye koydum ya?
Şu şekilde koyduğumuz zaman, oh, siz olmamalıydınız. Siz çok uzamışsınız. Neyse, ben şu kaktüs farmını yapmaya gidiyorum artık. Kaç dakika olmuş video? 12, 13 dakika, 13. dakikasına gelmişiz zaten. Şimdi kırık taşlarımızı alıyoruz. Sonra da kaktüs ve kumlarımızı da alalım. Odunumuzu da alalım biraz. Ve şu odunlarla sandık yapalım bir tane. Sandıktan sonra da 5 tane demirli huni yapalım. Bize bir tane daha sandık gerekecek. Aynen öyle. Şimdi biz bir blok alttan yapıyoruz değil mi her şeyi? Evet. Bize taş blok lazım. Çevrilmemiş. Onlarla yapacağız bundan sonra. Şunları koy. Şunları al. Şimdiki şuradan itibaren 1, 2, 3. Şu şekilde olacak burası da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok. 7 blok. Gayet güzel. Minimalist bir mekan oldu. Ve akşam oldu. Şurayı kıralım. Tamam. Şimdi öncelikle 9, 8, 3, 6, 9, 15, 15 blok lazım bize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Bir saniye. Şuranın tam ortası yok değil mi ya? Şuraya sandık koyalım. Sandığa bir huni bağlayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 12, 15 oluyor. Ben sanırım burayı bir blok daha uzatacağım. Ve istediğim şeyi elde edeceğim. 3 buradan, 3 buradan, tamam. Şimdi öncelikle suları koyacağımız akacakları yerler yani. 3 şu şekilde 9 oldu. Buradan da 15'i ulaştık. Şimdi bize kum lazım. Kumlar nerede? Burada. Kum burada mıydı? Yok, ha, üzerimde. Bize bir tane de çit kapısı lazım. Çit kapısı. Kumları alalım. Şu kırdığım yerler şey olacak. O yüzden buraları kapatıyorum.
Koydum yani kırık taş koyduğum yerleri suyla kapatacağım. Şu şekilde içerisini suyla kapatacağım. Şu kısım su olacak. Aynen. Daha doğru bir cümle oldu. Şuradan açık bir şekilde koyduk mu bitti. Evet, mantık bu şekilde. Şimdi burayı kırabilirim ve kaktüslerimi buraya koyabilirim artık. Kaktüsler her büyüdüğünde, oh, tabi burayı böyle yapmayacağız. Buraya bundan, bir tane bundan ve bundan. Hatta burasını bir blok daha alta taşıyacağız. Evet, şu şekilde. Sen de gel bana. Kesinlikle mükemmel. Şu yanlış oldu. Yan koymamız gerekiyor. Şu şekilde koyduk mu ve birazcık yemek yiyelim. Video büyük ihtimalle bir 20-25 dakikaya dayanacak sanırsam. Hiç bakmadım gerçi, bakayım kaç dakika olmuş. 17 dakika. Gerçi yok aslında bitti. 20 dakika falan. Yok. Bir saniye. Buradan su gelirse huni'yi buraya koymam gerekiyor. Sandığı almam lazım önce. Ufak tefek aksilikler her zamanki gibi peşimizi bırakmıyor. Ananı avradını seveyim senin. Sıçtım altıma lan. O ne lan? Ananı. Korktum lan. Altıma ettim. Hemen bitireyim şurayı gideyim de. Bırakın lan beni. Oğlum bak. Yürü git lan. Vallahi yersin. Yımrı. Neredesin lan? Oğlum kılıç mılıç yapalım şunu Allah aşkına. Bir bu eksikti zaten ya. Ah, kafama kafama vuruyor herif. Oğlum öleceğim lan. Bir tane daha vuracağım mı kınık? Ha? Öleceğim mi, polis mi çağırayım? Hemen şunu ye. Ulan gel lan buraya, erkek gibi dövüş benimle. Hadi lan. Ulan vuramıyorum.
Oh be. Geberdi sonunda. Aa, orası yanıyor lan. La oğlum orman yangını çıktı. <laughs> Ananı avradını. Neyse tam odunlar yanmasın ya. Vallahi odunlar boşa gidiyor. Ne oluyor lan? Niye bu kadar fazla yayıldı bu? Şunları... Ya. Abo. Anacığım. Tamam. Sen değil. Sen yanma. Sen yanma. <laughs> Siz yanmayın. Neyse şunu komple kıralım. Ana mundar oldular la. Vallahi mundar oldular. Benim balta nerede ya? Al işte bir tane daha geldi arkadaşlardan. Neyse yapacak bir şey yok artık. Gel buraya. Ha, siktir git şimdi hadi. Hadi oğlum. Evine. Oğlum bu ne? Ağaç mağaç hiçbir şey kalmadı burada. Hadi lan oradan. Wow. Aha yaktım ipneyi. Yan lan, cehennem ateşi gibi olsun o sana. Anacığım gel ya. Neredesin lan? Amına koydum. Neredesin oğlum? Beri bak, beri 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 beri. Gel beri, gel beri. Hop. Mına. Hadi. Tez geber kardeş. Tez geber. İşimiz gücümüz var bizim de burada. Aynen. Bu farm da bu şekildeydi. Ama buradan akmaması lazımdı. Ha, şuraya slab koy. Burayı tam blok da koyulabilirdi. Buraya bir slab koyalım. Şuraya bir slab ve finish. Bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır izlerken. Bu şekilde arkamda kaktüsler olacak ve sınırsız artık yani. Kaktüs olacak. Yere suya düşecek. Sudan gelecek huniye. Huniden de sandığa. Güzel bir şekilde geçecek. Gördüğünüz gibi. Neyse ben buraya ayarlayacağım işte. Buraya gelecek sandığa. Hepinizi çok seviyorum. Kanala like atıp da abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.